Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız e, attığım videolardan anında haberdar olursunuz. E, evet, bugün böyle elimde beyaz bir e, tülbentim vardı. E, onun bir kenarını böyle tığladım e, yeşille videolarımda kullanmak için. E, iplerim bunları kullanacağım. İki renk kullanacağım bu oyamda. Oyamı göstereyim hemen. Bu örneği anlatacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şurayı tamamlayacağım hemen. Evet, bu çimen değişik bir çimen. Ee, galiba ilk defa kullanıyorum bunu. Ee, yapıyorum. Şimdi altı zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıma girdim. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Şöyle oyamı ters çeviriyorum. Bu altı zincirimin içine girerek sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi oyamın düz tarafını döndürdüm. Sıradaki tığ battıma girdim ve kapattım. Şimdi çimenimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Araya beş tane çimen koydum. Ee, şimdi şu kısmı yapacağım. Çimenimi tekrar yine anlatırım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradakine girdim, kapattım. iki zincir, sıradakine girdim, kapattım. Şimdi burada dört tane e, olacak.
üç tane daha yapacağız. iki zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. yedi tane e, tığ battımın üstüne tekrar iki zincirli tığ battı yaptım arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. bir, iki tığ battı atlıyorum. üçüncü tığ battıma girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Bu yan tarafta e, dört tane tığ battımız kaldı arkadaşlar. Şimdi bu on zincirimi e, bu yuvanın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine ters çevirdim oyamı. Bu on zincirimin içine direkt girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim ve tekrar yuvaya girdim, kapattım. Buraya üç tane e, bu şekilde sinek kanadı e, yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir tanesini yaptık. Tekrar on zincir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir ve yine yuvanın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ters çevirdim oyamı. on zincirimin içine girerek kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. İkinci kanadı da yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Oyamı ters çevirdim. Bu on zincirimin içine girdim, kapattım. Evet, tekrar on iki zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir ve oyamı düz tarafını çevirdim. Yuvanın içine girdim, kapattım. Üçüncü e, sinek kanadında yapmış olduk.
Şimdi şu aynı tığ battımın içine de şöyle bir sık iğne ile girdim, kapattım. Yine şu ilk başta e, dört tane tığ battı yapmıştım. Buraya da aynı şekilde dört tane yapacağım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Buraya da e, hem başına hem sonuna dört tane e, tığ battı yapmış olduk. Ve yine e, çimenimizi yapmaya devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı zincir. E, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Bu altı zincirimin içine üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çeviriyorum ve sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bir zincir, oyamın tersini çeviriyorum. Bu altı zincirimin içine girerek üç tane sık iğne yapıyorum. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, çimenimiz e, bu şekilde. Yani oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir çimen. Ben çok sevdim hanımlar. E, kolay da bir çimen. Oyamız da e, kolay aslında. Zaten e, üstünde de şu burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Ben hemen göstereyim. Bu arada iplerimin numarasını da söylemeyi unuttum. E, oyamı tamamladıktan sonra e, unutmazsam söyleyeyim inşallah. Yani genelde hepsini söylemiyorum ama e, yeni aldıklarımı söylüyorum. Daha öncekileri söylemiştim zaten. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Hemen ilk yuvama girdim.
İpimi oraya sabitledim. Şöyle ilk başa doğru çektim. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada yaptığımız işlemi burada da yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine aynı yere girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Ve bu on zincirimin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada da on zincir çekiyorum. Tekrar oyamın düz tarafını çevirdim ve aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı yere girdim, kapattım. beş zincir. Oyamın tersini çevirdim ve bu on zincirimin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve aynı yere girdim, kapattım. Aslında hep aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bundan üç tane yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane. Biraz nezleyim, konuşurken de zorlanıyorum. Kusura bakmayın. on tane zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. Hemen yanına beş zincir çektim. Oyamı ters çeviriyorum. Bu on zincirin içine girdim, kapattım. Tekrar on tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve aynı yere girdim, kapattım. Buraya üç tane bu şekilde e, sinek kanadı yaptık. Şimdi diğerine geçerken arada iki tane zincir çekiyorum. Bakın arada iki zincir çektim. Diğer yuvaya girdim, kapattım. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı yere girip kapatıyoruz.
Sonra beş tane zincir çekiyoruz. Oyamızı ters çevirip bu on zincirin içine girip kapatıyoruz. Tekrar on zincir, oyamızı düz çevirip aynı yere girip kapatıyoruz. Evet, bu şekilde burayı da yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi şu e, buradaki yuvaya geçerken de yine arada iki zincir çekeceğim. Ve üçünde de aynı işlemi yapacağım. Zaten altta da aynı işlemi yaptım. Ben onu hemen kamera arkasında yapıp e, size bitmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyamı tamamladım. Bitmiş hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ee, ben arada beş tane çimen bıraktım arkadaşlar. Ee, siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ee, ve ben tek renk kullandım. Siz e, tabii ki de iki renk, üç renk istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. E, ipimin numarasını hemen unutmadan söyleyeyim. Altın Başak arkadaşlar. üç yüz doksan bir numaraymış. Yeşil ipimde yeşil ipim kaplan olması lazım. Evet, kaplan e, bin on beş numara. Evet, modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Ee, aslında kolay bir örnek arkadaşlar. Hiç göründüğü kadar e, böyle uğraştırıcı bir örnek değil. Zaten alt kısmı ile üst kısmı üst kısmında e, aynı işlemi yapıyorsunuz. Evet, oyam bu şekildeydi. Umarım beğen, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar e, videonun hemen altında e, beğen tuşuna basarak e, ve bana yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.